Kenardan tamam işaretlerini aldı. Yaşar Kemal Uğurlu, ilk düdük geliyor ve mücadeleye Hangi Kredi Ümraniyespor başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Tekrar Popov, baskı var ve o baskı sonuç getirdi. Topu kazandı Alanyaspor. Ahmet Aslan top istiyor. Şimdi pas derinlemesine. Yusuf Özdemir yaptı ortayı. Ahmet Aslan vurdu kafayı ve top ağlarda. beşinci dakikanın ilk saniyeleri öne geçiyor Corendon Alanyaspor. Dakika henüz beş. Golle başlıyor adeta ev sahibi takım. Gol Ahmet Aslan. Ümraniyespor geliyor. Strail Popov. Popov sokuldu. Şimdi Sekidika bekletmeden geldi orta içeri. Kafa vuruşu dışarıya Umut Nayır. Lusamba savunma arkasına iyi bir top attı. Kontrol eden Yusuf Özdemir. Ancak devamını getiremedi Yusuf. Kafayla pas Balkovec. Isaac Saki'ye gitti top. Serkan sağ kanatta Sekidika. Arnold Lusamba karşısında pas savunma arkasına. Umut Nayır koştu karşı karşıya. Umut Nayır dokundu, dışarı attı. Umut Nayır ikinci kez golle burun buruna. Yine sonuç alamıyor. Cavaleiro yaptı orta içeri. Cavaleiro top dışarıya gidiyor. Leroy Fer. Orta bir hayli geriye Kandeyaş. Kayode'nin sırtına çarptı top. Kayode koşuyor. Boş alana açıldı top. Yusuf geldi karşısına Kayode. Ters tarafta üç arkadaşı hareketli. Atak tehlikeli. Şimdi ceza sahası içi. Kaleci Runarsson yerde kaldı. Uzaklaştırdı Furkan. Faul diyor Yaşar Kemal Uğurlu. Çok hızlı ve çok tehlikeli geldi. Hangi Kredi Ümraniyespor? Leroy Fer. Pası iyi noktaya. Ivan Cavaleiro. Cavaleiro sokuldu. Cavaleiro şut uzandı, kaleci Orkun. İki güzel hareket. Cavaleiro ve Orkun, atak devam ediyor. Kandeyaş ortayı yaptı Orkun. Geldi işaret Yaşar Kemal Uğurlu'dan Sekidika. Kullandı köşe vuruşunu Sekidika. Saki yükseldi. Sekiyor top. Çıkmadan müdahale. Şimdi Popov. Bir ortada ondan kafa vuruşu, son anda çizgi üzerinde müdahale geldi. Kritik müdahale Furkan topun ağlara gitmesine izin vermedi. Gole yaklaştı Hangi Kredi Ümraniyespor.
Yerden oynadı Efecan. O da içeriye doğru çevirdi. Uzaklaştıran Epureanu. Pas arası düşündü. Kadim Resul olmadı. Karşı atak şansı. Ümraniyespor çok hızlı çıktı Sekidika ile. Pas iyi noktaya Kayode. Beraberlik şansı olabilir ceza sahası içi. Kayode vurdu, direkten döndü. Kayode ile direğe takıldı. Hangi kredi Ümraniyespor? Dakika altmış bir. Leroy Fer. Yerden oynadı Hollandalı. Efecan güzel kurtardı topu, bıraktı sol kanada Yusuf Özdemir. Tehlikeli geliyor ev sahibi takım, pas yerden. Cavaleiro attı çalımı. Cavaleiro içeriye de çevirdi. Son anda savunmadan seken top Orkun'da kalıyor. Önemli bir şanstı Corendon Alanyaspor için. Şimdi Lusamba. Pas yerden Lusamba'dan baskısı var. Ön alanda Ümraniyespor'un o baskı işe yaradı. Şimdi ceza sahası içi kontrol geldi. Şut imkanı Onur Ayık içeriye çevirdi. Arkada Geraldo şut, savunma. Çok kritik müdahale, bir vuruş daha yine savunma. Yüksek top Runarson'dan. Glumac ve hareketlenen Oğuz. Ceza sahası içinde şimdi kontrol Oğuz Aydın. Oğuz Aydın arkaya doğru kaldırdı. Zinedine Ferhat'ın vuruşu kalecide kaldı Orkun. İkinci gole yaklaştı Alanyaspor. Lenyani arkaya doğru havalandırdı. Kafa dışarıya gidiyor. Yine sonuç alamadı Hangi Kredi Ümraniyespor. Yine o noktada Epureanu yine yükseldi. Yine kafayı vurdu. Yine Onur Ayık. Atak devam edecek. doksan artı dörtteyiz. Lenyani bir orta daha geldi içeri. Kafa ve top ağlarda. Umut Nayır attı. Beraberlik golü geliyor ama Yaşar Kemal Uğurlu hayır diyor. Bir itme var, bir faul var diyor sevgili seyirciler. Offside kararı geldi sevgili seyirciler. Pozisyonun faul olduğuna hükmetmişti ilk başta Yaşar Kemal Uğurlu. Top ağlara gittikten sonra ama inceleme sonrasında offside kararı çıkıyor. Maç bitti diyor Yaşar Kemal Uğurlu.